Yemek Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün su böreği lezzetinde, tadında nefis bir börek yapacağım. Su böreği yapamayanlar bile kolaylıkla yapabilecek. Görüntüsüyle, lezzetiyle emin olun su böreğini asla aratmıyor. Yarım paket makarnayı az önce ocağa koydum. Hafif diri olacak şekilde pişireceğim. Makarnamız pişerken ben de sosumuzu hazırlayacağım. 2 tane yumurta, 2 yemek kaşığı yoğurt, 1 su bardağı süt ve 1 çay bardağı sıvı yağ. Karıştıralım. Böreğimizi peynirli yapacağız. Eğer kullanacağınız peynir tuzsuzsa mutlaka sosa tuz ilave edin. Benim kullanacağım peynir tuzlu olduğu için eklemeyeceğim. Yarım paket makarnayı hafif diri olacak şekilde pişirdim. 250-300 gram kadar da süzme beyaz peynir kullanıyorum. Az önce hazırladığım sostan bir bardak kadarını aldım. Şimdi makarnanın üzerine ekliyorum. Fırın tepsisinin her tarafını yağladım. Bir tane yufkayı bütün olacak şekilde tepsiye seriyorum. Sostan yufkanın her tarafına gelecek şekilde gezdiriyorum. İkinci yufkayı da ortadan ikiye bölüp tepsiye yerleştiriyorum. Yufkanın diğer yarısını da yine buruşuk buruşuk serelim. Yine sosumuzdan gezdirelim. Fırça yardımıyla her tarafa sürelim. Kuru kalan hiçbir yer kalmasın. Şu ara katlara da mutlaka sos sürmeye gayret edelim.
Hazırladığımız makarnalı harcı da yufkaların üzerine yayalım. Üçüncü yufkayı da yine ortadan ikiye bölüp makarnanın üzerine döşeyelim. Yine sos gezdirelim. Sarkanları şöyle içeriye katlayalım. Kalan sosu böreğimizin üzerine sürelim. Bu aşamada böreğimizi dilimleyelim. Çünkü piştikten sonra dilimlemesi gerçekten çok zor oluyor. Bu şekilde çok rahat bir şekilde dilimlersiniz. Artan sosu da yine böreğin üzerine sürelim. Eğer vaktiniz varsa böreği bu şekilde 1 saat bekletin. Yoksa da 190 derecelik önceden ısıtılmış fanlı fırında altı üstü güzelce kızarana kadar pişirin. Böreği şimdi fırından çıkardım. Oldukça sıcak. Gördüğünüz gibi çok da güzel pişmiş. Bir miktar su serpiştiriyorum böreğin üzerine.
Üzerini temiz bir mutfak beziyle kapatalım. Bu şekilde güzelce dinlendirelim. Böreğim güzel bir şekilde dinlendi. İçini çekti. Örtüyü kaldıralım. Ve az önce dilimlediğim yerlerin üzerinden tekrar geçiyorum. Böreğin dilimlenmiş halini de şöyle yakından göstereyim size. Gördüğünüz gibi bakın ne bir hamurlaşma ne bir yapışma, hiçbir şey yok arkadaşlar. Gayet su böreği görüntüsünde harika bir böreğimiz oldu. Böreğin iç yapısını şöyle yakından da görün istiyorum. Bakın herhangi bir yapışma, herhangi bir hamurlaşma asla yok. Çok güzel, harika bir tarif. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Bugün de güzel bir tarifin sonuna geldim. Yepyeni tariflerle görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.